Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız. Abone olmayı unutmayın. Like atın, abone olun. Evet. Evet, canlı yayındayım şu anda. Ee, bugün Missouri ile oynayacağız. Şöyle bir eklentilerimizi alalım. Şunları da alalım. Oo, pahalıymış. Neyse, boş ver. Devam. Evet, bugün dövüş yapacağız sizlerle. Şöyle girelim. Evet, Missouri özellikleri şu şekilde kardeşlerim. Evet, ikinciler, ana topları, torpido kovanı hasarı düşürme yüzde yirmi beş, can puanı. Ben şu şekilde gittim geminin şeylerine. Tabi daha geliştirmem lazım. Çok oynamadığım için. Yani daha almam lazım. Mesela ikincilere gitmek istiyorum aslında ama bu gemide ikincilere gitmek çok mantıklı değil. Ama ikincilere gidilse de fena olmaz yani. Muhriplere karşı, torpido gemilerine karşı biraz ateş etmesi gerekiyor aslında bir geminin ama ee, o yüzden Missouri'nin ikincileri çok etkili değil. Yani toplar zayıf. Çok güçlü vurmuyor. O yüzden <clears throat> e, Alman zırhlıları gibi değil bu gemi. <clears throat> Bununla oynarken genelde uzaktan oynayacaksınız ama ben genelde yani solo takılmayı seviyorum yani direkt bodozlama dalmayı seviyorum. O yüzden de çok geberiyorum. Şimdi bir savaş atalım sizlerle. Bakalım karşımıza kimler gelecek. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha çok aboneye ulaşmamız daha güzel gemilerle oynamamıza sebebiyet verir. Bu yüzden dolayı sizden daha fazla şey bekliyorum, destek bekliyorum. Aa, amacım para kazanmak değil. Sadece sizlere güzel bir oyun sunmak. İzleyin. Ben çok seviyorum böyle şeyleri izlemeyi Twitch'te, YouTube'da. Yani o yüzden dedim bir de ben eksik kalmayayım. O Seattle var. O her şey var Seattle'da. Los, Los Angeles var. Hmm, bizde ne varmış? Torpido atabiliyor. Manteful. Alman zırhlısı. Amerikan.
Pan, Panasya olması lazımdı. Neyse. Evet, savaş başlasın. Bakalım şu arkadaşlara bir konuşalım. <clears throat> Evet. Oh. Şu, şu, Seattle. Bunu gömebilirsek çok iyi olur aslında. Bu çok seri ateş edebiliyor. Amerikan zırhlısı. Bu da fena vurmuyor aslında. Ha, elimizden geleni yapacağız, inşallah alırız. Hadi bakalım. <clears throat> Benim gemim bu arada güçlendirmelerle biraz daha hızlı. Manevra kabiliyeti bu sınıf için fena değil yani, manevra kabiliyeti iyi. Biraz da işte sancaklarla güçlendiriyoruz yani hızını, işte modifikasyon şeylerini, aşağıdaki gördüğünüz şu tertibatları şey yapıyor. İkinciler pek etkili değil bunda. Zayıf kalıyor yani. Alman zırhlılarındaki ikinciler bunda olsa süper olur. Bu nevi, bu bir nevi şeye benziyor ya. Ohio'ya benziyor bu aslında bu gemi. Ha, bu gemi özel şeylerle geliyor. Mesela yeni yıl geliyor. Yeni yılda bakalım ne hediyeler verecek Warships bize. Ee, gündelik görevleri yapın. Ee, jetonları toplayın. Ve bir tane gemi bedava alma hakkınız olacak. Warships'in bize verecek olduğu şeyleri göreceğiz bakalım. <laughs> Neler verecek. Evet. Düşmanların nerede olduğunu öğrenebilmek için şu şekilde genelde şu taraflardan geliyorlar. Ya da şu karşıdan gelecek ama büyük bir ihtimal ha, tam beklediğim noktadan geldi. Neyse, çakalım bakalım. Gemi güçlü vuruyor arkadaşlar. Ee, kritik bu şekilde gördüğünüz gibi. Spesiyel vuruşlar yapıyor. Ah, o da oradan güzelce vuruyor. Bakalım onu görebileceğiz mi? Eh, mevzilenmiş. Ama tabii bizim adam biraz şeye kaldı. Bu bizi yakacak zaten. Bu bizi gene yakacak. Neyse. Şunu ben bir tane daha çakayım. Oh.
Bunun radarından çıkmam lazım. Çünkü bu beni bayağı bir dövecek çünkü. Kaç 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 kaç. Bu bizi görebiliyor. Biz onu göremiyoruz. Adam demek ki bayağı bir gizlilik kasmış. O yüzden ben şuraya hemen bir spotlanayım. Bu buna büyük bir ihtimal torpido gidirecek. Ondan yaklaşmaya çalışıyor. <laughs> Bu nereye atıyorsa artık. <laughs> Dağın arkasına saklanmış. Bu bize çarpmaya geliyor büyük bir ihtimal. Bizim bunu gömmemiz lazım. Hadi oğlum. Göm oh my god. Oh Manfred, bizim Manfred babayı yiyecek. O yemeden biz onu bir kurtaralım. Gördüm seni. Man, man yeni gemi bu ya. Man yeni mi? Bu gemi yeni herhalde ya. Ben bu yeni, bu gemiyi ben pek görmüyorum ya. A ağaçta var mıydı bu gemi ya? Hatırlayamadım şimdi. Man tuf, tufe, mantufe. Nasıl söyleniyor? Bunu söylenişi bile bir acayip. Neyse, Almanca öğreniyoruz. Bak şimdi. Sen rakibini bırakırsan biz seni gömmez miyiz? Hı? Sen rakibi bırak. Git oraya dağın arkasına, bu adamı tek başına gönder bize. Biz bunu yiyelim. Sonra da sen orada bir çak kal. Ben de şöyle seni bir gömeyim. Dur sen orada kıpraşma, sakın kıpraşma. Bam. Tabi o da bizi gömebilir. Oh my god. Bu bizi yakacak belli gene. Aa, arkadaşlar biz bunu öldürdük öldürdük öldüremezsek yani çok komik bir şey olur. Kayanın arkasına saklanırsa eğer biteriz. Ki saklandı. Bu bizi sürekli yakacak duracak. O yüzden <clears throat> Allah'tan bunda torpido yok. Çok gitti. Benim buna gömmem lazım.
Neyse, aa, öldüremeden şeye giriyor. Hadi be. Tüh. Kill alamayacağız ya. Öldürsek iyi olurdu. Neyse, ucuz yırttı. Biz onun yanına gidene kadar oyun bitecek arkadaşlar. Evet, bir maç attık. İyi başladık. Güzel gidiyoruz. Aa, patlatamadım işte. Kritikal vurabilseydik iyiydi ya. Günlük görevlerimizi de yapalım. Bu arada klanıma gelmek isteyen olursa seve seve kabul edebiliriz. Klanım sıfırdan kendim açtım. İyi de geliştirdim. iki bin on beşten beri oynuyorum. Ara ara giriyorum, ara ara devam ediyoruz. Çok gemi sahibim. Genelde özel gemilerin peşinde koşuyorum. Almaya aslında hiç gerek yok. Bunu almaya gerek yok. Şunu alabiliriz. Ucuzmuş. <clears throat> Ee, bakın şuraya girdiğiniz zaman bu görevleri yapabilirsiniz. Buradaki gemi eh denilecek kadar şey, yani çok güçlü olmasa da kayaların arkasında, yani dağların arkasında sote yaparak Counter Strike gibi böyle sote soteci <laughs> oynayacaksın bu gemiyle. Ben pek beğenmedim ama bedava olduğu için şey yapmadık yani, hayır demedik. Şuradan şunları güçlendiriyorum. Sonra geliyorum buradan. Mesela şu gemiyi aldım ama bakın bu gördüğünüz gemiyi aldım ben. kırk altı mıydı? kırk altı milyon, kırk altı bin falan. Ee, bu gemi güzel bir gemi aslında ama e, aldığınızda bu geminin özelliği şu şekilde: bir otuz mu bir yirmi mi ne gösteriyor torpido dolum süresini. Aldıktan sonra bir kırk beş oluyor. Bütün yükseltmelerini yaptıktan sonra ben bu geminin e, hala bir kırk beşte, yani bir nokta kırk beş saniyede torpido doldurmasını ben bunu bir türlü mantığım almadı. E, bunu ayrıyetten Warships e, şeyine, iletişim hattına bildireceğim. Bu çok saçma bir durum. Bunu çözemedim. Hani bu geminin özelliklerini yükselttikten sonra e, hala bir kırk ya da bir kırk beş torpido göndermesi, saniyede torpido atması çok saçma geldi. Dünya kadar da para verdik ona. Hani değmedi. Hani dolumu, hızlı dolum var diye aldım ben o gemiyi. Şimdi size şuradan göstereceğim bir dakika. Şu şekilde bir şey yapayım kardeşlerime. Şu görevleri bir alayım iki dakika.
Buradan da güzel şey veriyor işte. Kutular kutu veriyor, bir şey yapıyor işte. Bitirdik biz bu görevleri de. Heh, tamam. Şuraya geliyorsun işte. Bunu veriyor. Ne işe yarıyorsa artık. Şuradan da ikincileri alıyoruz genelde. beş yüz kere isabet ettir. İkinci ödevi. Ee, ana batarya, düşman gemisinin ana bataryasını isabet ettir. Etkisiz hale getir. Hasar ver. Hasar al. Hasarı alırız. Problem yok. Aynı problem. Uçak düşür. Düşürürüz. Danke. Papatya çayı. Meine Frau papatya çayı getirdi. Hiç affetmeyiz. Evet. Şimdi bu neymiş? Ee, düşman gemilerinin ana bataryasını kaydet. üç gemi yok et. Gemiye hasar ver. Hasar verebiliriz. İkinciler ödevleri daha kolay oluyor. Çünkü gemilerin ikincileri güçlü oluyor genelde. İkincil bataryalara isabet kaydet. Tamam. Hmm. Eski süper oldu. Evet, bu tamam, o tamam, o tamam. Size bahsettiğim olayı şuradan anlatayım. Şimdi şuradan bir rastgele savaş diyelim. Bakın. Şu gemiyi aldım arkadaşlar. Nerede o? Ee, kün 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 he, Kunming. Bu gemiyi aldım. Bu gemi e, Panasya Panasya gemisinin son e, kruvazörü, süper kruvazör olarak geçiyor. Muhrip şey, kruvazör demişim. Muhrip olarak geçiyor. Kruvazör nereden geldiyse şuna gitti aklım. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Donanımlara gidiyoruz. Bakın donanımlarda bak geliştirdim. Bak burada torpido kovanı yükleme süresi on beş diyor. Eksi on beş diyor ama ya. Yüklemeye takıldı diyor. Torpido kovanı yükleme tamam mı? Yani artı on beş olması lazım değil mi? Eksi on beş diyor yani. Bu işte buralarda bir sıkıntı var. Çözemedim gitti. Bunu takmadan önce torpido kovanlarının devre dışı kalma riski artı kırmızı göstermiş. Bunu anlamadım. Bunu taktım mesela. Burada da diyor. Torpido hızı, torpido kovanı dönüş hızı, torpido kovanlarının devre dışı kalma. Torpido kovanı muazzam derecede şey kalıyor, etkisiz kılıyor. Bir boka yaramıyor yani. Ya bu gemiyi almak cidden ya şu özelliği var diye aldım. İyi oluyor. Güzel oluyor. Radar da varmış bunda. Oo, onu bilmiyordum.
Bu özelliği var diye aldım. Burada da doluma gittim. Doluma gittim. Gördüğünüz gibi şu şekilde doluma gittim bu gemide de. Ve kaptanı yirmi yaptım. Gördüğünüz gibi torpido kovanı burada da eksi diyor. Tamam, eyvallah. Doluma verdik. Abi bu gemi ne hikmetse yani torpido kovanı dolum süresini burada torpido kovanının dolum süresi bir nokta altı, yani bir dakika kusur gösteriyor, bir nokta altı saniye gösteriyor. Oyuna girdiğinde abi bu torpido bak beş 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 atabiliyoruz. Yani güzel aslında gemi ama dolum süresi bir nokta kırk. Yani bu bir nokta kırk yani olayı ben çözemedim. Bütün özelliklerini yükselttim, şeylerini yükselttim, kaptan özelliklerini yükselttim. Hani bunu World of Warships'e şey yapmak lazım, bildirmek lazım. Ha, genelde benim aldığım bütün gemilerde bu sıkıntı var. Yani bunu gözden mi kaçırıyorlar bilmiyorum. Buradaki statüde yani statülerde farklı gösteriyor. Gemiyi alıp güncellemelerini her şeyini yaptıktan sonra farklı gösteriyor. Yani çok başka gösteriyor. Yani bunun çözemedim. Yani çözemedim, bilmiyorum. Ya bu olay biraz şey. Bu arada bir dövüşe girelim. Tekrar Missouri ile oynayalım. Aslında bu, bu sefer de başka bir gemiyle oynayalım ya. Grufos. Grufos'da oynayabiliriz. Grufos yeteri kadar. O Grufos iyi geliştirmişiz bunu. Fena değil. Der Grufos. Ama işte bunda yüzde şey yok. Yüzde yirmi verecek. Evet. Neyse bakalım. Bununla bir dövüş yapalım. Bunun şeyleri güzel. İyi geliştirmişiz bu gemi. Gemi çok fazla olduğu için arkadaşlar çok e, şey yapamıyorum. E, geliştiremiyorum. Oynayamıyorum yani. Oyunda çok vaktim olmuyor. Sadece böyle kısa kısa videolar atabiliyorum. Şimdi bir maç daha atalım. Ondan sonra canlı yayına stoplayalım. Çok uzun canlı yayınlar yapmayı şey yapmıyorum yani, vaktim olmuyor. Bir el daha yapalım. Bakalım bu savaş nasıl geçecek. <clears throat> Ya bu arada abone olun, kaydolun. Bol bol video atayım. Ya öbür türlü vaktim olmuyor, uğraşamıyorum.
İzlenmeyen videoyu da atmak çek şey gelmiyor. İzlenirse atarım, izlenmezse atmam. Ya zaten şey değil ya, öyle YouTuber olma derdinde değiliz de işte izleyin, şey yapın. Belki biraz taktik alırsınız, belki biraz şey yaparsınız. Oyunun sevenler var, bilmeyenler var. Bilmeyenler için güzel bir rehber oluyor. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. O bir Brindis, Brindis. Torpidoları on üç atıyor ama torpidoları çok yavaş arkadaşlar bunun. elli altı kronat hızlatıyor. Karşı rakibe bakalım. Hmm, bu tehlikeli olabiliyor. Ron. Torpidoları yetmiş bir kilometre hızla atıyor. Ve seri atışı var. Mirot başa bela. Bende de var. Yani karşı taraf olduğu gibi torpidolu. Mümkün olduğu kadar uzaktan oynayacağız. Genelde ben B'ye gidiyorum. Burada açığa çıktığımız zaman ikinciler bile kurtaramaz bizi. <clears throat> Aa, bu düşünsün. Bunlar aslında sağlam gemiler oluyor ama çabucak batıyor. Yani bir köşk giydiği zaman anında gidiyor bu gemi. Bu gemiden bende de var. Yani geliştirmen lazım bir de, hiç kamuflaj hiçbir şey yok adamda. Yani kabak, kabak gibi çıkmış. Ya büyük bir ihtimal bu bizim gemimizin özellikleri. Bizim gemimizde hidroakustik arama var. Ve keşif uçağımız var. Bunda sis var. Kurtarırsa sis var. Hmm, Miriot bayağı bir şey, bir de adam profesyonel. Belli zaten, aldığı ahtapot ambleminden belli. <clears throat> Miriot bizi yer gibi geliyor. Hadi bakalım göreceğiz. Şuralara atalım bakalım birer tane uçak. Gemi fena değil aslında dostlar ama geminin e, şöyle bir şeyi var. Bu gemiyle uzaktan oynayacaksın. Kırdı, dümen kırdı. Sağlam vuruyor. <clears throat> Bunun da ikincileri sağlam. İlk önce bunu vuracağız. Hepsi bana çalışacak. Ondan hiç kuşkum yok. Torpidoları attı zaten bu. Bizim Yani Niriot'un bize yaklaşmamasını sağlayabilirsek eğer <clears throat> ki yaklaşacak. <clears throat> Mümkün olduğu kadar Niriot'u uzaktan dövmeye çalışacağım ikincilerle. Sonra Niriot bize şöyle bir yan verirse güzel bir kritik atmaya çalışıyorum. İyi vurdum gene. Oh my god. Bu bize çakacak. Neyse Niriot geçelim. Attı. Büyük bir ihtimal bunun torpidoları yeme ihtimalimiz var. Çünkü bu bana torpido atmak için yaklaşıyor. Benim buradan topuklamam lazım. Bizim gemi onu yerse çok iyi olur. Benim hemen buradan aradan sıvışmam lazım. Buna güzel güzel bir çakmam lazım. Bana şey yaptı. Heh, kaldı. Harikasın. Bana torpido atma şeyi yüzünden orada çaktı kaldı. Ve ben bunu bir köşk atarsam harika olur. Good. İkisi de bana giriyor. Bu arada Niriot da çakal. İnşallah bizim eleman onu biraz iyiymiştir ya. Niriot'un torpidolarından kaçmam lazım. Can havuzunu biraz yediyse iyi olur. O oraya gitti. Biz de şu tarafa gitmemiz lazım. O yakmaya çalışıyor beni. Yakarsa yan-, yanarız dedim ama yandık. <laughs> Benim bu Niriot'u yemem lazım. Almanların en çok sevdiğim tarafı ikincileri çok sağlam. İyi vuruyor, güzel vuruyor. Güzel damage atıyor. Hala yakacağım diye uğraşıyor. Yaktın zaten gerizekalı. Köşk atmaya çalışıyorum. Hani büyük bir ihtimal şey atacak, şu tarafa torpido attı. Ben biraz yavaşlayacağım. O torpidoların geçmesini bekleyeceğim. Hala torpido atmaya geliyor. Ben dümen kırmam lazım. Çünkü bu bana torpidolarla girecek. Bunun torpidoları çok hızlı atıyor.
Bu geminin torpidoları muazzam hızlı geliyor. doksan kronat hızla geliyor. Bana torpido atarsa ben şansım yok. Ki zaten büyük bir ihtimal alacak gibi duruyor. Alamazsa da şeyden alacak. Yan, yan vermiyor işte bana. Bana bir yan verse gömeceğim ben onu da. Büyük bir ihtimal torpido sallayacak. Torpido sallamadan bizim şeylerimiz bir de olsa harika olacak. Hadi. Hadi ikinciler, hadi. Hadi. Hadi ikinciler, hadi. Kıt. Batsak da problem yok, kaldık nasıl olsa. <laughs> Çok güzel bir savaş oldu. Bizi batırmasının bir anlamı yok artık. Güzel de şey aldık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, size şunlardan bahsedeyim. Yeni yıl geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, güzel kara cuma şeyleri var. Şu şekilde buradan şeylerinizi yapabilirsiniz. Onları size göstereyim. Bilmeyenleriniz vardır belki. Gerçi bilmeyen kalmamıştır da. Buradan bunu yapıyoruz. Buradan çelik alabiliyoruz. Buraya tekrar girin. Şuraya gir. Bakın. Bunu yaptık. Güzel bir ödül aldık. Etkinlik ödülü. Bunu yaptık. Bundan da güzel bir etkinlik ödülü aldık. Bunu yapıyoruz. Buradan tamamladık. Bundan da güzel bir gemi aldım ben. Ee, şimdi onuncu yıl dönümü büyük yolculuk e, hediye zamanı. Güzel bir hediye verecekler. Güzel bir gemi vermelerini umut ediyorum. Buraya giriyoruz. Buradan da e, Go jetonlarını alıp bu şekilde şey yapabilirsiniz. iki Ocak tarihine kadar geçerli olacak. Bunu toplayıp bunun sonunda da büyük bir ihtimal bedava bir gemi bekliyorum. Bu arada izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yayını burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla.